Herkese merhabalar arkadaşlar. Excel eğitim videolarımızda 5. dersimizdeyiz. Ben Yasemin Eyşi. Bu dersimde hücreler grubu ve düzenleme grubu düğmelerini anlatacağım size. Şimdi başlayalım örneklerle. Mesela ekle düğmemiz var hücreler grubunda, sil düğmemiz var ve biçim düğmemiz var. Nasıl kullanıyoruz bunları? Örneğin işte 8. satır öncesine, yani Mehmet Egemen'in bir üst satırına bir kişi daha eklemek istiyoruz. 7 ile 8 arasına satır ekleyeceğim. 8'e tıkladım. Ekleden sayfa satırları ekle diyebilirsiniz. Satır, evet, ekleyecek. Ya da şöyle yapabiliriz. Bunu şöyle 6'yı tıklayalım. Belki atamanın bir üst satırına şöyle düğmenin üzerine direkt tıklayarak satır ekletebilirsiniz. Her tıklamanızda bir satır daha eklemiş olacak. Şimdi bunları silmek için satırı seçiyorum yine. Satır sayısı üzerine tıklıyorum. Altının üzerine tıkladım. Sil diyorum. Satırı sil. Ya da yine satır seçiliyken silin üzerine direkt tıklıyorum. Evet. Şöyle tıklayarak da silebilirsiniz. Yine bu satırı da sileceğim. Mesela ortalama sütununu öncesine bütünleme sütunu eklemek istiyorum. Bunun için de yine harfin üzerine, sütun harfi üzerine tıkladım. Tüm sütunu seçili hale getirdim. Ekle diyorum. Sayfa sütunları ekle diyebilirim ya da direkt düğmenin üzerine tıklayabilirsiniz. Evet, buraya bir sütun daha açmış olduk. Bunu da yine silerken harfi tıklıyorum, sütunu seçili hale getiriyorum. Sil diyoruz ve sütunu sil diyerek silebilirsiniz. Şimdi yine ekleden sayfa ekleme yapabiliyorsunuz. Bakın sayfa ekleyecek alta veya bunu silmek için de sil seçeneğinden sayfayı sil diyebilirsiniz. Seçili olan sayfayı silecek. Biçim düğmemiz var. Biçim düğmemizle de neler yapabiliriz onu da görelim. Mesela sütunları seçili hale getirdim. Harflerin üzerinden şöyle sürükleme yöntemiyle seçtim. Biçimden sütun genişliği dedik. Buraya istediğiniz bir ölçü verebilirsiniz. Mesela ne diyelim? 20 diyelim. Tamam dedim. Bakın bu şekilde sütunları aynı oranda genişletmiş olduk. Tekrar satırlarda da yapalım bunu. Satırları seçili hale getiriyorum. Yine sayıların üzerinden seçili hale getirdim. Biçim diyorum ve satır yüksekliği diyerek buna da 15 diyelim değer olarak. Bu şekilde biraz daha daraltmış olduk. İstediğiniz gibi genişletebilirsiniz. 25 diyelim. Hepsi aynı oranda genişleyecek arkadaşlar satırlarınız. Bu şekilde değişiklikler yapabilirsiniz. Hepsini aynı anda uygulayabilirsiniz. Yükseklikleri. Mesela istediğiniz sayfayı taşıyabiliyoruz. Evet, sayfayı gizle ve göster yapabiliyoruz. Bunu ben ilk dersimde anlatmıştım. Birinci ders videomuzda anlatmıştık bu seçeneklerin bazılarını. Oradan da takip edebilirsiniz. Sütun genişliğini otomatik ayarla, satır yüksekliğini otomatik ayarla. Bunları kullanalım. Sütunları seçili hale getirdim. Biçimden sütun genişliğini otomatik ayarla diyelim. Yazılar sığacak şekilde bütün sütunları otomatik ayarladı arkadaşlar. Yine bunu satırlarda yapabilir miyiz? Evet. Şöyle satırları seçili hale getirirsem onlarda da yazı sığacak şekilde hemen bir düzenleme yapacak. Satır yüksekliğini otomatik ayarla. Ben bir değer vermeyeceğim. Kendisi sığacağı şekilde, bakın son satırımız kalmış. Bunu da yapalım. Şöyle biçimden otomatik ayarla diyelim. Yazılar sığdığı şekilde otomatik ayarlama yaptık. Evet, bunları bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi düzenleme grubunda doldur düğmesi var. Temizle düğmemiz var. Onlarla devam edelim. Bakalım onların görevleri. Şöyle bunları biraz daha genişleteceğim. Şunu da biraz daha genişletmek istiyorum. Tamamdır. Otomatik toplam düğmesini formüllerle beraber anlatacağım size bir sonraki derslerimizde. Onun altında doldur düğmesi var. Mesela bu doldur düğmesini de şöyle kullanabiliriz. Buraya bir yazdım. Evet. Seçili hale getirdim boş hücreleri. Doldurdan aşağı diyerek üstteki yazdığım yazıyı seçtiğim bütün hücreleri doldurmasını sağladım. Bunun yerine mesela bir metin girip burayı da yine seçili hale getirip doldurdan aşağı veya şöyle yapabilirim. Sağa doğru seçim yaptım. Doldur, sağa doğru doldur diyebiliriz. Şöyle doldur, aşağı diyorum. Veya bunu şu rakamı seçip sol tarafa doğru seçim yaparsam hücreleri yine doldurdan sol tarafa doğru seçtiğim veriyi otomatik kopyalamasını sağlayabiliyoruz.
Evet. Onun haricinde yine başka bir sayfa açıyorum. O sayfada şöyle yapalım. Bir yazdım. Şuraya. Onun altına 2 yazdım. Biz normalde bunu artıyla çoğaltıyorduk ama doldur düğmesiyle çoğaltma yapacağım. Geldim doldurdan seri seçeneğine ve otomatik doldur dedim. Bu şekilde de yine çoğaltma yapabilirsiniz arkadaşlar verilerinizde. Temizle düğmemiz var burada. Tümünü temizle. Bütün içeriği temizleyecek. Tekrar geri alıyorum. Başka neler yapabiliyorum? Biçimleri temizle. Yalnız şu anda bir biçim uygulamamız yok burada. Ama tablomuzda evet şurada bir biçimlendirme yapılmış. Dolgu rengi verilmiş. Yazılar kalınlaştırılmış. Burayı seçili hale getirsem ilk satırımı temizleden biçimleri temizle diyerek bu biçimi temizleyebiliriz. Veya bakın içeriği temizle diyerek şöyle seçtiğim hücrelerin içeriğini temizleyebilirsiniz. Yani delete tuşuyla aynı görevde Excel'de. Açıklamanız varsa açıklamalarınızı temizleyebilirsiniz. Köprü eklediyseniz köprüleri temizleyebilirsiniz buradan bunları kullanarak. Şimdi şöyle yapalım. Sırala ve filtre uygula diyelim ve bu şekilde de dersimizi bitirelim. Bunu da kullandıktan sonra mesela burada yine tablomu geri alıyorum. Evet, bu şekilde kalsın. Numaralandırmada karmaşık rakamlar yazılmış. Yani sırasıyla yazılmamış rakamlarımız. Biz bunları düzenlemek istiyoruz diyelim. Seçtim. İster bu rakamları seçili hale getirin. Şöyle sırala deyin. Küçükten büyüğe sırala. Seçimi genişlet. Geçerli seçimle devam et. Seçimi genişlet. Evet, değişiklik yapmadan sırala diyorum. Otomatik sıralamış oldu arkadaşlar rakamlarımızı. Ya da büyükten küçüğe doğru sıralayacaksak yine aynı şekilde büyükten küçüğe sırala diyorsunuz ve sırala diyerek de bu şekilde sıralatma yapıyorsunuz düzenli olması için. Bu dersimde de anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum.